Merhabalar Şerife Hanım.
Merhaba. Kamerayı şöyle mi yapayım?
Olur.
Biraz şeyde kaldı.
Biraz daha geriye çekersek iyi olur.
Şöyle döndüreyim.
Olur.
Şöyle. Böyle iyidir herhalde.
Aynen.
Şöyle yaparsak. Tamam.
Ben de şu ışığımı düzelteyim. Hı.
Herkese merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün ne dikiyoruz? Ben biliyorum bugün çok güzel bir şey dikiyoruz ama nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum.
Bugün şey dikeceğiz. Yeni yılda böyle sandalyelerimizin altına yemek sofrasında üstüne yani şöyle arka kısmına kılıf dikeceğiz. Şöyle bir tanesini diktik. Diğerini birazdan dikeceğiz. Bu şekilde şöyle yaklaştırayım.
Bunu direkt sandalyeye geçireceğiz değil mi Şerife Hanım?
Evet, böyle şapka gibi aynı. Bakın şuradan üstüne arkasına yani şu kısma geçiriyoruz.
<laughs>
Bu terste kalıyor tabii arka kısmında. Hatta şuralara yani yemekte bulunacak kişilerin isimleri yazılabiliyor. Oturacağı yer düzenlenip ya o şekilde bir düzen, sofra düzeni yapılabiliyor. Arkasına istediğiniz panoyu yapabiliyorsunuz. Biraz uzak kaldıysa yaklaştırabilirim şeyi. Görüntü biraz sanki uzak gibi.
Yo, şu an iyi.
Bir az bir şey yaklaştıracağım.
Şu an tamam.
Çünkü şey görünmüyor gibi. Şöyle hafif bir yaklaştırırsak.
Tamam. Olur.
Şimdi bunda öncelikle şöyle bir şey. Önce şeyi ölçmek gerekiyor. Sandalyenin çevresini, arkasının çevresini ölçtüğünüz ölçüye göre bazıları böyle eğimli de olabilir. Yani dar, geniş falan, düz de olabilir. O eğimi de vererek ölçeceksiniz. Ölçüden bir 2 santim fazla yapılması lazım ki daha rahat geçirip çıkartın, yoksa dar oluyor. Boyunu da arka kısmı ne kadar uzunsa ona göre arkada, yani şu şekilde görünüyor arkada. Sandalyenin arkasında bu şekilde zaten.
Ay harika gerçekten.
Onu ona göre yapıp üstüne de bu şey üçgeni yapıyoruz. Ucuna bir pompon. Bu da böyle şapka şeyi vermek için şu şekilde arkadan görünüyor.
Hatta şu alt tarafta beyazlık var ya, şu en alt kısımda bir beyazlık var.
Evet.
Oraya da nakış makineniz, eğer elinizde, evinizde nakış makineniz mevcutsa sadece o alt kısmı aslında oturacağı kişinin ismini de nakışla yazılabilir, değil mi?
Evet. Evet, oraya da olabilir. Şu üstte de olabilir. Şu hani kısmında isim yazılabilir.
Aynen, oraya da olabilir.
Ben evde olan artan kumaşları değerlendirdim yine.
Hı hı.
Yalnız bu geçen şeyde bölümde yapmıştık ya, bir şey yapmıştık. Çam ağacı altı örtüsü. Onda kullandığımda artan böyle şeyler parçalardan şu şekilde aplike tarzı çıkacak bölümlerini aldım parçalardan.
Evet, evet.
Onları montaj ettim. Bir tane de çam ağacında kendim yaptım. O kumaşta çam ağacı yoktu. Şöyle bir kumaşa kartondan <clears throat> kalıp çıkarttım istediğim kadar büyüklükte, istediğim gibi. Onu buraya zikzakla montajladım.
Ya gerçekten süper bir fikirdir.
Yıldız ağacı zikzakla. Evet.
Harika yani.
Şimdi bunu yapacağız. Öncelikle şu alt kısmının şeyini, bantını dikmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu dikip bunu da şöyle hazırladım öncesinde. Bunu da başka türlü hazırladım.
Hı hı. Ay harika olmuş.
Böyle. Bu da yıldızlı böyle. Hani burada montajları biraz uzun sürer diye ama yapmak isteyenler dilediği şekilde süsleyebilirler arkasını.
Peki Şerife Hanım, ben şöyle bir şey sorabilir miyim? Burada montajlamayı gösteremeyeceğimiz açısından hani katılımcılarımızın bilgisi olsun diye ilk öncelikli olarak sandalyemizin ölçüsünü alıyoruz.
Evet, evet.
Yani o kare sandalyemizin ölçüsünü alıyoruz. Ondan sonra da bu montajı yani tamamen aslında birleştirmeden önce de siz keçeden mi yıldızları kestiniz acaba? Yani
Yıldızlar keçeden, yani şöyle bakın, basit keçelerimiz var ya bizim.
hı hı.
Nerede o? Yere düşmüş, alayım.
Şöyle basit keçeler var.
Evet.
Onlarla işte renkleriyle çam ağacı da yapılabilir. Ama ben de bir kumaş olduğu için ben kumaştan yaptım.
Hı hı.
Biraz da deseni hoşuma gitti. Üzerine istediğiniz gibi şu kar taneleri düğme makinelerinde düğme programı olanlar, otomatik düğme dikme özelliği olanlar onda yaptım. Yani düğme programını seçtim. Zaten birkaç batıp otomatik kesiyor.
Hı hı.
O yüzden kestiği için de böyle çabuk çabuk kar tanelerini eklemiş oldum.
Ya bazen şöyle bir şey olabiliyor ya mesela evimde mesela böyle fazladan zamanında kalma ya da kumaşın üzerinde mesela yılbaşı ağacı var ama artık o kullanılmayacak bir masa örtüsü mesela hani lekelenmiş.
Diğerlerini
Aslında o çam ağacını da kesip oradan direkt zikzak dikişle ya da düz dikişle birleştirebilirim değil mi?
aynen öyle. Yani oraya montaj yapılabilir. Şurada olduğu gibi mesela ben de böyle kestim ziyan olmasın diye sakladım. Şimdi bir yerde yine kullanacağım. Bu böyle net desenlerde kenarlarından zikzak geçerek biraz sık zikzak, ince mesela 2 milim genişliğinde biraz da sık yaparak kesip diye kesip kenarlarından kumaşı yani zikzak geçtikten sonra kenarından hatlarından böyle nakış makasıyla şöyle kıvrık uçlu bununla kenarlarından kesip çıkartabilirler.
Hı hı.
Ben o şekilde çalıştım.
Aslında o zaman desenli bir örtü de alıp yılbaşı desenli bir örtü de alıp direkt o örtüden keserek keserek montajlayabiliriz.
Ya öyle de olabilir. Artan bir şey de olur. Artan kumaşlardan dediğim gibi bu şekilde kalıp çıkartıp da olabilir.
Hı hı,
Yani nasıl kolaylarına geliyorsa önemli olan küçük parçaları değerlendirmek. Burada şimdi öncelikle bantı dikeceğiz. Bu altına diktiğimiz bant, yani şurada gösterdiğim 12 santim ne kadar eni varsa enine tamamen böyle ekliyorum.
hı hı,
Bakın tek tarafından dikişli yapacağım ben. Mesela sandalyenin arkası diyelim ki 40, diyelim ki 42 santim. 42 ekliyorsunuz, 84 oluyor. Ona biraz dikiş payı bir 2 santim de fazla veriyorsunuz. Ondan sonra bütün olarak dikiyorum. Yani sadece tek tarafında dikiş yapacağım. Diğer tarafında dikiş olmayacak mesela. Buradan sadece birleştireceğiz. <clears throat> Öncelikle buraya şey dikiyorum. Bu bantı bir makina şeyle ayağı işte ayak payıyla birleştireceğim.
hı hı.
Daha sonra yüz tarafına şöyle katlayıp bu tarafa çevireceğiz ve üstünden de dikeceğiz. Daha sonra kenarlarını birleştireceğim. Öncelikle bunu bir dikeyim ben. Düz dikişte dikiyorum bu arada. Zaten bu şey hazırlanırken sadece düz dikişte zikzak kullanıyoruz.
Tamam.
Başka bir dikiş kullanmadım.
Hı hı.
Dikişimi de biraz açıyorum. Çok da sıkı bir dikişe gerek yok.
Ya bu aslında evinizde gayet kolay yapabileceğiniz, biliyorsunuz ki bu sene hepimiz 4 gün yılbaşında evimizdeyiz. Ve bu sene yılbaşına hazırlanmak için oldukça vaktimiz var yani. Bu hafta sonu da çünkü karantinadayız. Ki nitekim. Gayet evinizin sandalyesinde kullanabileceğiniz, tabii bunu ileriki aşamalarda şöyle de değerlendirebilirsiniz. Şimdilik yılbaşı sandalyesi yaptık. Yarın bir gün çocuğunuzun doğum günü olur. Çocuğunuzun doğum günü için hani bu şekilde bir sandalye kılıfı yapabilirsiniz. Birkaç tane çok da tatlı ve güzel durur. Aslında o yüzden gerçekten hem inanılmaz güzel bir fikir hem de çok pratik bir fikir. Yani bunu her şeyde kullanabiliriz.
Yani aslında dikimi de çok kolay. Yani çok böyle bir şey istemiyor. Yani çok fazla dikiş bilgisi istemiyor aslında. Sadece ölçüleri alırken dikkat etmek gerekiyor. O kadar.
Şeyde bile kullanılabilir Şerife Hanım. Mesela bir isteme ya da bir nişanda hani böyle sandalyeleri koyuyorlar, arkalarını süslüyorlar ya mesela.
Evet.
Yani mesela bir istemede, bir nişanda konseptinize göre yani nişanınızın istemenizi konsept aynen konseptine göre sandalyalara düz renkte mesela birleştirip dikip de kullanabilirsiniz.
Aynen öyle. Çok şık oluyor. Yani evet.
Çok da şık olur bence.
Evet. Bence de çok şık olur.
Ya o yüzden gerçekten inanılmaz güzel bir fikir yani.
Yani bu sadece bu amaçla değil, başka şeylerde de kullanılabilir. Sadece yeni yıl, yılbaşı değil de. Şimdi tabii bunu ütülemek gerekiyor. Ben ütülemeden artık şöyle biraz elimle düzeltip <clears throat> bu da birazcık şey oldu.
<laughs>
Eğitim odamızı dağıtıyoruz ya. Ütü masasını biraz şey yapmışlar, kapatmışlar falan. Ben de açmak istemedim daha. Şimdi bunu geriye katlıyorum şöyle.
Gayet.
Tersinden yaptım. Tersinden ekledim kumaşı. Yani bu işli tarafından değil, tersinden yüz dökmeye çalıştım. Sonra bunu yüz tarafına şöyle katlayıp içine böyle katlıyorum. Biraz sert dursun diye. Yani bitmişi yine 6 santim falan oluyor aslında. 6 santim bir ölçelim bakalım. Yani 12 santim biçiyorum ama genişliğini. Evet, bitmişi 5,5 santim falan kaldı. Yani demek ki 5,5-6 santim yeterli oluyor. Şöyle iğneleyeceğim ki kaymasın diye dikerken. Çünkü ütü yapmadığımız için kayabilir. Ütü yani bazı zamanlar ütü teyel yerine geçiyor çünkü. Ütülediğiniz zaman hiçbir şey yapmadan dikebiliyorsunuz.
Bu arada hemen ben şuradan bunu hatırlatayım. Bu canlı yayınımızı tabii ki de kaydediyoruz. Bu akşam üzeri Singer Türkiye Instagram hesabında IGTV'de bu canlı yayınımızı bulabilirsiniz. Aynı zamanda yayın biter bitmez de ben hemen yapmak istiyorum evimde diyorsanız, malzemelerim de var diyorsanız eğer Şerife Avcı Instagram hesabından da hemen Şerife Hanım yayını kapattıktan sonra kaydedecek. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama bütün canlı yayınlarımız hem Singer Türkiye YouTube hesabımızda mevcut. Aynı zamanda da Singer Türkiye Instagram hesabımızda IGTV'de mevcut.
Evet.
Şimdi ben bunun yüzünü de dikiyorum. Yani üstüne yine bir dikişle mümkün olduğu kadar uçtan dikiyorum.
Hı hı.
Yani kumaşı içine geçmeden sırt kısmından dikiyorum.
Bize sorularınız varsa bu arada sorularınızı cevaplayabiliriz. Buradan soru sorabilirsiniz.
Evet, soruları da alabilirim.
Bu arada hemen siz onun dikimini yaparken şunu da hatırlatayım. PAF Türkiye hesabında biliyorsunuz ki Cuma günü canlı yayınımız var. O yüzden de PAF Türkiye Facebook hesabımıza takip edebilirsiniz. Bugün sandalye
Bu arada bölümü beğendin mi?
beğendim.
Akşam bitirdim, örüyordum.
Gerçekten mi?
Evet, örüyordum. Böyle akşamları bazen otururken biraz biraz örüyoruz. İyi oluyor. Bir değişiklik oluyor. Hep bir kişi, hep bir kişi olmuyor.
Çok güzel olmuş ama bayıldım.
İpliği çok güzeldi. Ben de beğendim. Yani örgüsü de çok güzel duruyor.
Şerife Hanım, hemen bir şey soracağım. Kumaş nasıl? Özel baskılı mı diye sorumuz gelmiş. Hayır değil, biz tamamen monte ettik yani diğer kumaşlarımızdan. Doğrudur değil mi?
Evet, evet. Yani başka kumaşlardan montaj yaptık. Yani aplike tarzı oraya onları zikzakla. Kullandığım kumaşım dak kumaş, dak keten normal. Beyaz kısmı da dak keten, kırmızı olan da dak keten ama diğerleri değişik ketenler veya kumaşlar. Şimdi bakın bunu böyle diktim. Şimdi yüz yüze yatırıyorum böyle. Yine iğneleyeceğim.
Bir dakika Şerife Hanım. O sırada ben bir katılımcımızın sorusunu cevaplayayım. Sandalye için kullanılan kumaş tarzı ismi nedir? Dak kumaş dedi Şerife Hanım daha demin. Dak kumaş kullanmış. Siz tabii farklı kumaş da kullanabilirsiniz. Ama biraz daha herhalde kalın olduğu için dak kumaşı tercih etmiştir. Bugünkü diktiğimiz ürün ise yılbaşı için sandalye süsü diyebilir miyiz?
Sandalye süsü, evet, sandalye arkası biraz da tabii yemek sofrası süsleme amaçlı kişiye özel kullanılabilir. Mesela oturacağı yeri belirlemek için de kullanılabilir. O şekilde güzel bir şey aslında.
Çok güzel yani, bunu çeşitlendirirseniz harika ve bunu şöyle bir şey de söyleyeyim, tamamen böyle özel günler için bir işe de dönüştürebilirsiniz.
Süsleme. Evet.
Yani hani bir doğum günü için, bir nişan ya da bir isteme, yani bu tarz organizasyonlar için bu sandalye süsünü sadece bir iş olarak da yapabilirsiniz.
Tabii, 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 kesinlikle.
Tamamen aslında burada bir iş kolu da çıktı yani.
O işi, o tür çalışma yapanlar var tabii.
Teşekkürler Oya Hanım.
Yani şunu 46. Boyunu ben kendi sandalyeme göre yaptım. O yüzden ölçü vermiyorum arkadaşlar. Çünkü değişebilir tabii.
Yalnız yukarıda mesela tam sandalye boyundan o geri dönen şu üçgen kısım 15 santim yaptım yüksek yerini. Şurası var ya, şu dönen şuradaki kısmı, şu kısım 15 santim yaptım normal ölçünün dışında.
<laughs>
Sonra kenardan şöyle vererek keserek ölçülendirerek oradan diktim ve çevirdim. Şimdi o işlemi yapacağız. Öncelikle şey yapıyorum. Şu şeyi alayım.
Ben bu sırada sorularımızı cevaplayayım. Yıldız Hanım, runner dikimi gerçekleştirdik. Singer Türkiye Instagram hesabında, IGTV'de bulabilirsiniz. Runner'la alakalı bir canlı yayınımız mevcut. Hatta bir iki tane var galiba. Nihan Hanım, kırlent dikimi gerçekleştirdik. Onu da kendimodanıyarat.com internet sitemizde projeler bölümünde bulabilirsiniz. Orada adım adım, aşama aşama projelerimiz yer almaktadır. Hatta orada giysi projelerimiz de yer almakta. Ya da burada yaptığımız ürünler de yazılı olarak nasıl yapacağınız, nasıl ölçü alacağınız şeklinde aşama aşama resimli, görselli kendimodanıyarat.com internet sitemizde mevcut. Hemen gene hatırlatma yapayım. Baskılarını Şerife Hanım başka bir kumaştan keserek almış ama aynı zamanda da kalıp da çıkarmış mukavvadan. Kalıp çıkararak da normal kendi kumaşını kullanarak da yılbaşı ağacının dikimini gerçekleştirmiş. Yani aslında en pratik ve bence en kolay, yanlış söylüyorsam Şerife Hanım siz de beni ne olur düzeltin. Yılbaşı temalı bir tane dak kumaş alıp, yılbaşı temalı yanına da bir tane düz renk kumaş alıp yılbaşı için yılbaşı ağaçlarını oradan kesip, yıldızları oradan kesip diğer düz renk kumaşınıza gayet düz dikişle veya zikzak dikişle monte edebilirsiniz. O daha çok kolay bir yöntem değil mi Şerife Hanım?
Yani öyle de olur. Başka bir yerde bir eski, yani kullanılmış altı bir kumaş varsa ondan da olabilir. Deseni iyi şey olabilir, müsait olabilir. Bilmiyorum çizgi görünüyor mu ama şimdi normal boyum çizgisi aldım. Onu tam ortasından 15 santim yukarı çıktım. Sonra buraya şöyle eğim vererek çizdim. Şimdi onların üzerinden dikeceğim. Yani şu kenarı şöyle şuraya bir de dikeceğiz. Yani şu yani yan kenar burası ve burası dikecek. Sonra kenarına bir geçeceğiz. Ben püskülünü yünüm yoktu. Yani beyaz yünüm yoktu evde. O yüzden keçeden hazırladım böyle. Keçeyi ince ince kestim.
Aa, çok güzel.
Yani birbirine bağladım. Bu şekilde hazırladım. Böyle de yapabilirler. Varsa eğer pompon yapacak şeyi yünleri öyle de yapabilirler. Ben dikiyorum.
Aslında şu an tamamen son aşamaya geçmiş durumdayız. Çünkü tamamen Şerife Hanım hani son aşamada şeyini çıkartıyor şu an. Yani tamamen sandalye süsü profili şu an çıkmış olacak bu dikimimizle birlikte. Ve ardından da keçe kurdelesini dikecek.
Gerçekten çok kullanışlı, çok kolay. Bunu bir iş haline de getirebilirsiniz. Nakış makineniz varsa üzerine isim, nakışla isim de yapabilirsiniz. Canlı yayın başında da belirttiğim gibi. Makinenin sesi hiç gelmiyor bana şu an.
Ses geliyor mu?
Makinenin sesi gelmiyor çok enteresan bir şekilde.
Ya bana bir arama geldi. Aramadan sonra ses kesildi.
Şu an geliyor, ben duyuyorum sizi.
Duyuyor musunuz?
Evet, tamam. Geldiğinde muhtemelen makine sesini duymamaya başladım.
Şimdi fazlasını keseceğim ben bunu. Yani kenardaki paylarını, fazla olanları. Ondan sonra bir zikzak geçireceğiz. O kadar. Şu kısmı alayım. Makinem biraz şöyle çıkacak. Şu fazla payı kesiyorum.
Hı hı. Aslında o bıraktığımız 2 santimlik, 3 santimlik fazla payı kesiyoruz değil mi şimdi?
Evet, yani şurada bir dikişten artan parça şey var.
Hı hı.
Sonradan bir 1,5 santim falan payla kesiyorum. Şurayı da şimdi göstereceğim zaten. Şurayı da kesiyorum. Diktim çünkü.
Hı hı. Mutlaka her dikişinizde 2 santim, 3 santim pay bırakmanız çok önemli. Ve ütü kullanmak. Yani benim öğrendiklerim bu canlı yayında en azından <laughs> kesinlikle bunlar.
Şimdi hemen zikzak aldım.
Hatice Hanım, genellikle nakış makinalarımıza nakış gerçekleşiyor.
Biraz dışarıda açıldı.
Diğer makinalarımızda nakış yok. Ama mesela bazı makinalarımız için de desenler mevcut. Hani sadece nakış makinesi olmayıp desenler ve isim yazabildiğimiz tabii ki makinalarımızda mevcut. Singer.com.tr internet sitemizden bakabilirsiniz. Şu an tamamen süsümüzün kalıbı çıkıyor. Ve bunu sonra ters çevireceğiz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Şimdi bitiyor. Az kaldı. Şurayı kenarı bitirdikten sonra ters çevireceğim ve ucuna püskülü dikeceğiz. O kadar.
Gayet gördüğünüz gibi gerçekten çok pratik bir proje ve çok zaman alacak bir proje asla değil.
Şimdi çeviriyorum. Şöyle.
Hı hı.
Tabii bunu ütüleyince kalıp gibi oturuyor. Şimdi ütüsü olmadığı için birazcık şöyle. Hemen şuraya püskülünü de dikiyorum. Şu elimde iğneyle dikeceğim. Ondan sonra bitmişini göstereyim size.
Hı hı. Olur. Şerife Hanım, püskülü eğer iğneyle dikiyorsak şayet siz kendi bitirdiğinizde gösterebilirsiniz.
Tamam, bitti zaten. Bir kere tutturuyorum şöyle.
Ha, tamam. Bugün sandalyeler için yılbaşında ailecek yemek yediğiniz zaman sandalyeleriniz için sandalye süsü gerçekleştirdik yılbaşı konseptli. Alt kısımda geçen beyaz kumaş dak mı diye sorulmuş Şerife Hanım.
Efendim?
Şu alt kısımda beyaz bir kumaş geçiyor ya en alt kısımda. O dak kumaş mı?
O da kırmızı ile şu beyaz da kumaş.
Evet, o da dak kumaş. Tamam.
Diğerleri de yani herhangi bir kumaş olabilir veya hazır aplike kullanabilirler. Bu şekilde. Keçi olabilir.
Gerçekten ellerinize, emeğinize sağlık. Harika olmuş. Gerçekten çok pratik, çok kullanışlı. Yani bunu dediğim gibi bütün organizasyonlarda, farklı desenlerde gayet kendi evinizde dikiş makinenizde yapabileceğiniz şekilde.
Şöyle alayım.
Harika olmuş Şerife Hanım. Ellerinize sağlık.
Bu halde. Böyle iki tane.
Gerçekten süper olmuş. Özellikle çocuklu evler için ne kadar dikkat çeker yani sandalyede böyle bir süs.
Evet, evet, evet.
Çok güzel olmuş.
Eğlenceli bir şey yani.
Ellerinize, emeğinize sağlık tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya çarşamba başka bir eğitim uzmanımızla birlikte tekrardan canlı yayınımızda görüşmek üzere diyoruz. Bu canlı yayınımızda Şerife Avcı Instagram hesabında IGTV'de şu an hemen kapattıktan sonra bulabilirsiniz. Akşam üzerine doğru da Singer Türkiye Instagram hesabında IGTV'de bütün canlı yayınlarımızı ve bu canlı yayınımızda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Herkese iyi seneler diliyorum.
Elinize sağlık. Herkese evet şimdiden iyi seneler dileyelim. Ben gene haftaya dileyeceğim de evet siz dileyemeyeceksiniz.
Şimdiden dileyim, evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.